yirmi yedi Mayıs iki bin on üç gecesinde başlayan ama bir iki gün sonra çığırından çıkarak yaklaşık üç hafta devam eden vahşi eylemler tartışılmaya devam ediliyor. Bu vahşeti demokratik bir hak ve özgürlük eylemi olarak cicili bicili göstermeye çalışanlar milletin gözünü boyamaya çalışıyorlar. Aklımızla ve zekamızla alay ediyorlar. Arkadaki vahşetin önüne üç beş güzel kız, birkaç sanatçı, birkaç gitar çalan konu mankeni yerleştirerek geride olanları perdelemeye uğraşıyorlar. Neymiş efendim, arkadaşlar kendilerini baskı altında hissediyorlarmış. Neymiş, arkadaşların her yerde rahat rahat içki içmeleri engellenmeye çalışılıyormuş. Neymiş, başbakan kadınların kaç çocuk doğurması gerektiğine karar veriyormuş. Yapma yahu. Peki bunlar baskı değil miydi? Bak şimdi dinle. Senin zihniyetin Cumhuriyet boyunca bu ülkenin neredeyse yüzde seksen doksanını oluşturan mütedeyyin insanları sürekli olarak tehdit ve baskı altında tuttu. Müslümanın ezanını yasakladı. İnsanların dinini öğrenmesini engelledi. Kutsal kitaplarının öğrenilmesine mani oldu. İnancından dolayı örtünen kadınların zorla başı açtırıldı. Fransız askerleri de Maraş'ta Müslüman kadının zorla başını açmaya kalkışmıştı. Daha yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi sonrası Kur'an öğrenme yaşı kanun çıkarılarak kısıtlandı. on iki yaşından önce Müslüman çocukların dinlerini öğrenmesi yasaklandı. Müslümanların kendi paralarıyla alıp kestiği kurbanların derisinin nereye verileceğine kanun çıkararak rejim karar veriyordu. Halkın oylarıyla seçilen bayan milletvekili mecliste yemin ettirilmedi. Dönemin başbakanı örtülü bayan milletvekili Merve Kavakçı'ya düşman askerine saldırırcasına hakaret etti. Yüzlerce diğer milletvekili de sözlü olarak kadına saldırdılar, hakaret ettiler. Rejimin militan savcısı gece yarısı o bayan milletvekilinin kapısına dayandı. Mütedeyyin insanların kurduğu siyasi partiler sistemin anayasa mahkemesi tarafından kapatıldı. O gün zulmü neden desteklediniz? Daha binlercesini sayabilirim ama değmez. Sadece sana şunu soruyorum. Madem demokrasiyi ve özgürlüğü bu kadar çok seviyordunuz, o günlerde bu olanları üzüntüyle mi karşıladınız, göbek atarak mı? Neden zerre kadar demokratik bir tepki göstermediniz de aksine bu yasakçı zihniyete destek verdiniz? Ayrıca Cumhuriyet tarihi boyunca bu sistematik zulme maruz kalan insanlar bir kere olsun sokağa çıkıp kamu binalarını yıktılar mı? Polise saldırdılar mı? Başbakanlık binasını ve başbakanın konutunu işgal etmeye yeltendiler mi? Masum esnafın işyerlerini yakıp yıktılar mı? Otobüsleri tahrip edip polisleri öldürdüler mi? Yoldan geçen çocukları köprüden aşağı attılar mı? Kendilerine zulmediliyor diye farklı görüşten vatandaşlara saldırgan davranıp küfür ve hakaret ettiler mi? Eylem alanında bu ülkenin bayrağını yaktılar mı? Yabancı ülkelerin gizli servisleri ve medyasıyla ortak eylem ve işbirliği yaptılar mı? Vay efendim, polis Ethem Sarısülük'ü neden öldürmüş? Elbette hiçbir insanın öldürülmesini tasvip edemeyiz ve savunamayız. Peki Ethem Sarısülük masum bir şekilde parkta piknik yaparken mi vurulmuş, yoksa sokaktaki tediş olaylarını organize ederken mi? Adana'da yoldan geçerken sizin savunduğunuz eylemciler tarafından köprüden atılan küçük çocuğun ne günahı vardı? Görevini yaparken şehit edilen polis bu ölümü hak etmiş miydi?
Sen içki içme özgürlüğünü savunurken başkalarının hayat hakkını elinden alacaksın. Öldürme özgürlüğün de olacak. Her yeri yakıp yıkma özgürlüğün de olacak. Ama bu yakıp yıkma işini yapanlar yakalanıp yargılanmaya başlayınca buna cadı avı başladı diyeceksin. Yok ya. Devlet karar alıp kadınların az sayıda çocuk doğurması için aile planlaması adı altında bedava doğum kontrol hapı dağıttığında rejim baskı yapmış olmuyor, demokrat ve özgürlükçü oluyor da Başbakan Erdoğan ülkenin geleceği ve nüfusun korunması adına bir baskı yapmaksızın herhangi bir mecburiyet söz konusu değilken sadece bir tavsiye niteliğinde üç çocuk dediği zaman baskı oluyor, öyle mi? Başbakan Erdoğan bir yasa çıkardı da en az üç çocuk yapmayan erkeklerin şeyini keserim mi dedi? Ethem Sarısülük neden öldürüldü diye sorduğu halde, Gezi Parkı'nda çadırlar neden yakıldı, polis neden biber gazı kullandı diye sorduğu halde, bu kadar kamu malı neden tahrip edildi, masum esnafın işyerleri neden yakılıp yıkıldı, polis neden öldürüldü, bu kadar polisi kim yaraladı diye sormayan ve hatta bu soruları duymak istemeyenlere soruyoruz. Bu vahşileri kahramanlaştıran C H P ve diğer destekçilere soruyoruz. Bu vahşeti yapanlar özgürlük istiyoruz diyerek C H P Genel Merkezi'ni basıp cam çerçeve indirseler, binayı yakıp yıksalardı, Kemal Kılıçdaroğlu bunu yapanlara çocuklar ne büyük bir kahramanlık yaptınız mı derdi. Ucuz kahramanlık yaparak polise ana avrat söven C H P milletvekili Levent Gök, öldürülen polis senin kardeşin olsaydı ne düşünürdün? Kafasında gaz maskesiyle eylem yerine gidip olayları fişekleyen C H P'li Sezgin Tanrıkulu, Adana'da eylemciler tarafından köprüden atılan çocuk senin oğlun olsaydı ne derdin? Kendini şövalye zanneden Muharrem İnce, yolu mecburen eylem alanından geçtiği için o eylemcilerden küfür ve hakaret yiyen kadın senin eşin olsaydı o eylemcilere teşekkür mü ederdiniz? Sizin arzu ettiğiniz özgürlük, borsayı allak bullak etme ve üç haftada bu millete yüzlerce milyon lira zarar verme özgürlüğü müdür? Sizin arzu ettiğiniz özgürlük, başına bir örtü geçirerek şalvarlı müftünün karısı olduğunu iddia ederek başbakana hakaretler yağdıran C H P'li bar işletmecisinin yalan ve hakaret özgürlüğü müdür? Menemen'de de yirmi sekiz Şubat'ta da böyle yapmıştınız. Sizin arzu ettiğiniz özgürlük, meydanda soyunup kendini izleyen erkeklere bedenini sergileyen ve İsviçre'den özgürlük ve aydınlık getirdim diyen kadının söyledikleri midir? Sizin arzu ettiğiniz özgürlük, bu ülkenin iflah olmasını istemeyen ülkelerin gizli servisleriyle bu ülkede operasyon yapma özgürlüğü müdür? Geçti o günler. Menemen'de, Dersim'de, yirmi yedi Mayıs'ta, on iki Eylül'de, yirmi sekiz Şubat'ta, yirmi yedi Nisan'da yaptıklarınızı bu millet unutmadı ve asla, asla unutmayacak.